Merkezli gerçekleşen ve bölgede yaşayan milyonlarca insanı etkileyen depremler, binlerce çocuk yakınlarını kaybetmişken, Diyanet İşleri Başkanlığı depremzede çocuklar evlat edinebilir mi sorusuna sitesinde verdiği yanıtta, evlat edinenle evlatlık arasındaki bu ilişki sebebiyle bir evlenme engeli doğmadığı gibi, evlatlığın kendi öz anne babasının yerine evlat edinenlerin nesebine kaydedilmesi de caiz değildir ifadelerine yer verdi. Bu ifadelerle beraber Diyanet Bakanlığı sık sık gündeme gelen skandal açıklamalarına bir yenisini daha eklemiş oldu. Diyanet'in yaptığı açıklamaya göre evlenme engeli doğmaz demek, bu çocukları tehlikeye atmak ve cinsel istismarın önünü açmak demektir. Biz kadınlar bu açıklamanın geri çekilmesini ve çocuklarımızın böyle açıklamalarla istismarının önünün açılmasının karşısında durmaya devam edeceğiz. Depremzede çocuklarımızın ailesi olmayanların kayıt altına alınması, devlet kurumlarına sağlıklı bir şekilde yerleştirilip hayatlarına devam etmelerinin koşullarının sağlanmasını talep ediyor ve sürecin takipçisi olacağını tüm kamuoyuna duyuruyoruz.